Peki Ahmet Akın adaylığının kesinleşmesi sonrasında ne dedi? Üçüncü görselimizde onun attığı tweet'i de ekranlarınıza getiriyoruz. Kıymetli hemşerilerim, benim güzel ailem Balıkesir'im. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel öncülüğündeki parti meclisimizin takdiriyle Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adayım. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Kuvayi Milliye'nin baş şehri Balıkesir'imin hak ettiği hizmetleri gerçekleştirmek için göreve hazırım. Yolumuz açık olsun, Allah utandırmasın dedi. Bildiğimiz kadarıyla da Balıkesir'de sevilen bir isim, yani halkla temas eden, halkın da sevdiği bir isim Ahmet Akın. Ve bir diğer isim de Tanju Özcan. Daha çiçeği burnunda CHP'ye geri dönen bir isimdi. Sığınmacı çıkışlarıyla ve Kılıçdaroğlu ile ilgili koltuk fırlatmasıyla biliniyordu. Ama o günler geride kalmış görünüyor. Çünkü bir kez daha yeniden aday gösterildi Tanju Özcan Bolu'dan ve buna dair de yine açıklanmadan zaten bir tweet'i vardı. Biraz önce CHP Parti Meclis üyelerimizin şahsımı Bolu Belediye Başkan adayı ilan ettiğini memnuniyetle öğrendim. Teşekkür ederim. Değişen CHP kadrolarını orada yine bir değişim vurgusu yapmış. Selam olsun Atatürkçü yurtseverlere, ulus devletin teminatı Türk milliyetçilerine, evet milliyetçilere de bir gönderme var. Mehmet Bey ve diğer kıymetli konuklarımız.
Size asıl başka bir bilgi vereyim.
Tabii.
Balıkesir'de Kemal Bey ile çalışan o milliyetçi kadrolar, milliyetçi demokratlar diye kendilerini tarif ediyorlar. Onlar Ahmet Akın'a destek olmak üzere gittiler, orada toplantı yaptılar.
Çok önemli. Milliyetçi demokratlar Ahmet Akın'a destek olmak için Balıkesir'e gittiler diyorsunuz. Ne zaman?
Gittiler yani bir 10-15 gün önce, ondan sonra ve orada yani giden arkadaşlar ilgiyle karşılandı.
Çok önemli.
Yani Ahmet Akın'a da Balıkesir'de bir milliyetçi destek gelecek diye düşünüyorum.
Tıpkı Mansur Yavaş'a Ankara'da geleceği öngörülmesi gibi Ahmet Akın'a da gelebilir diyorsunuz.
Yani evet.
Ki bildiğimiz kadarıyla Balıkesir'de de sevilen bir isim. Siz de sanırım öyle biliyorsunuz.
Ben de öyle biliyorum. Yani evet.
Sevilen, sayılan bir isim.